Yine yeni başlayanlara yol göstermek açısından sormak istiyorum. İnsanların sence network'te başarısız olmalarının nedeni, yaptıkları en büyük hata nedir?
Aa, bana göre e, öncelikle şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Eğitimlerimde de hep söylüyorum. Buradan bu vesileyle buradaki bütün arkadaşlara bir daha söylüyorum. Değerli arkadaşlar, bana göre başarısızlık diye bir şey yoktur.
Hı hı.
Sadece yaptığı işi yarıda bırakan insanlar vardır. Siz ya da herhangi bir kişi hangi işi sürdürür ve devam ettirirse kesinlikle ve kesinlikle başarılı olur. Biz şunu diyebiliriz, insanların bu işi yarıda bırakmasının sebebi ne? Bana göre sebebi şu, e, örnek veriyorum, adam işe giriyor, yirmi tane tanıtım yapıyor ya da on tane tanıtım yapıyor ve aldığı hayır cevaplarından sonra diyor ki ben bu işi yapamadım, yapamayacağım ve bunu bırakıyor. Ve biz bu insanları başarısız olarak adlandırıyoruz. Aslında bunlar başarısız değil, yarıda bırakan insanlar. Bu yüzden bana göre insanların e, senin tabirinle başarısız, benim tabirimle yarıda bırakmasının temel sebebi e, sabırsız olmaları. İnsanların iki tane düşmanı vardır. Birincisi sabırsız olmaları, ikincisi açgözlü olmaları. Ve network marketing sektörüne başlayıp istediği sonucu alamayan insanların da bana göre e, bunun en temel sebebinin e, sabırsız olduklarını düşünüyorum. Bu işe girerken e, hemen birkaç ayda çok ciddi paralar kazanacaklarını düşünüyorlar. Ama birkaç tane hayır aldıklarında da e, bütün yelkenleri suya indiriyorlar. Bence o insanlar kendilerine şunu sormaları lazım. Ben bu işe girerken on tane hayır alıp bu işi bırakmak için mi girdim? Geçen e, bir arkadaşımla konuşuyordum. E, bu işe yeni başlamış bir arkadaşım. E, sekiz on kişiyi davet etmiş ve maalesef istediği sonucu alamamış. Motivasyonu düşmüş arkadaşlarımızdan biriyle, biriydi. Onunla konuştum ve ona dedim ki benim evde hayal panom var. Hala hayal panosu yapıyorum, biliyor musun Seçkin? Dedim ki telefonu kapat.
Bravo abi.
Telefonu kapattım. E, e, şeyin e, fotoğrafını çektim hayal panomun ve ona attım. Hayal panom şu an yanımda. Hayal panomun fotoğrafını çektim ve kendisine gönderdim. Dedim ki herhangi bir kişinin bana hayır demesi benim hayallerimden daha mı önemli? Dedi benim hayallerimi görüyor musun? Evet abi dedi. Dedim ki bırak on kişinin, yüz kişinin, bin kişinin bile bana hayır demesi benim hayallerimden daha önemli olabilir mi? Hayır dedi. Neyse biraz bir konuştuk. Arkadaşımız o akşam ekibine yeni bir tane satış almış oldu. Buradaki Bence temel sebep insanların işe, mesela şöyle düşün, e, üniversiteye başlıyorsun ve sen üniversiteye başladığın gün şunu göze alıyorsun. Ben dört yıl boyunca bu bölümü okuyacağım, ailemden uzakta kalacağım, bir sürü para harcayacağım, zaman vereceğim, emek vereceğim. Ama üçüncü sınıfa geldiğinde ya abi ben bırakacağım demiyorsun ki. Dört yıl boyunca tamamlıyorsun. Fakat insanlar network marketing sistemine başlarken şunu bilmeleri lazım abi. Bu iş orta ve uzun vadede size çok iyi para kazandırır. İlk etapta siz şimdi işe başlıyorsun Seçkin. İşle ilgili hiçbir bilgin yok.
Hı hı.
Hiçbir deneyimin yok. Hiçbir te, e, ortada hiçbir sermayen de yok. Ve bu işe girip altı ayda milyoner olmayı bekliyorsun. Bırak onu, böyle bir işe girip işi anlattığın herkesin de bu işi kabul etmesini bekliyorsun.
Evet.
Bütün hiçbir işinde mümkün değil ki. O yüzden benim buradan yeni başlayacak olan arkadaşlara tavsiyem şu değerli arkadaşlar. Eğer network marketing sistemine başlayacaksanız ki bunu yaptığınızda hayatınızın en doğru kararını verirsiniz. Ve her gün bu kararı verdiğiniz için kendinizle gurur duyarsınız. Ve özellikle beş yıl sonra bir aynanın karşısına geçip kendinize baktığınızda şunu dersiniz. Evet, iyi ki ben beş yıl önce bu kararı verdim ve bugün bu sektörün içerisindeyim. Yani birincisi, eğer bu işi yapacaksanız ki yapın ve yapacaksanız da sizden istediğim şey şu değerli arkadaşlar. Bu işte sabırlı olmanız lazım. Bu iş kısa vadeli bir iş değil ve bence insanların e, senin tabirinle başarısız olmasının sebebi on tane sunum yaptıktan sonra istedikleri gibi o on kişi işe girmeyince işi bırakmış olmaları. Yoksa e, network marketingde bu işi yapan herkes başarılı olabilir. Yani evinin yolunu bulan herkes ya da sağ ve sol ayakkabının hangisinin hangi ayağa giyeceğini bilen herkes bu işi yapabilir. Ama kimi beş davetten ya da senin tabirinle beş tanıtımdan bir satış yapar ama kimi elli tanıtımdan bir tane satış yapar. Fakat devam eden herkes bunu yapar ve herkes başarılı olur. Bu yüzden eğer illa bir şey söylemek istiyorsam kesinlikle ve kesinlikle pes etmeden mücadelenize devam edin.
Evet, kesin. Süper. Ee, kitaplar olmuş. Onu e, birazdan Mesut abiye soralım kitap önerisini. Ondan önce ben şeyi sormak istiyorum. Biraz yayına başlarken de söyledim. Çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi Mesut abiyle muhabbet ederken. Mesut abi mesela e, doğuda doğmuş, büyümüş, Hakkari'li e, biri ve e, ne bileyim üniversite okumamış, e, kendi kendini yetiştirmiş bir insan ve dediğim gibi onunla muhabbet ederken şu çok hoşuma gitti. Yani Seçkin dedi, ben dedi dünya insanı olmak istiyorum dedi. Dünya insanı, yani bunun doğusu batısı yok, ırkı yok, milleti yok, e, hiçbir tarafı yok yani. Ben dünya insanıyım. Herhangi biriyim dedi. Bu benim çok hoşuma gitti abi. Dünya insanı olmak senin için ne demek ya? Bir açıklar.
<laughs> Seçkincim, öncelikle evet ben Hakkari'liyim. Ee, bununla her zaman gurur duydum. Ee, maalesef e, hiç üniversite okumadım. Lise birinci sınıfta e, liseyi bırakmak zorunda kaldım. İki abim birden askere gitti ve benim aileme bakmam gerekiyordu. Ee, sonra liseyi bitirdim. Ee, sonra üniversiteyi de açıktan okumaya çalıştım. İşle birlikte bunu yapmaya çalıştım ama çok da yapamadım. Zaten amacım da üniversiteden mezun olmak değildi. Ama o üniversite ortamını maalesef o, o duyguyu hiç yaşayamadım. Pişman mıyım? Hayır değilim. E, bu hayatta bir şeyleri seçerken e, bir şeylerden vazgeçersin. E, önemli olan e, yani o üniversite ortamında öğrenebileceklerimi ya da oradaki yaşayabileceklerimden çok daha fazlasını burada yaşadığımı düşünüyorum. Dünya insanı olmak kısmına gelince e, bazen işte sosyal medyadan ya da işte arkadaşların vesilesiyle ortamda oturuyoruz dost meclislerinde. Soruyorlar, diyorlar ki nerelisin? Ben de diyorum ki dünyalıyım. Bunu söylediğimde insanlar bana gülüyorlar. Ve hadi hadi nerelisin onu söyle diyorlar. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Asla ve asla Hakkari'li olduğum için bunu söylemiyorum. Ben Hakkari'li olduğumdan büyük bir gurur duyuyorum. Ama aslında önemli olan mesela ben benim takımımda yıllardır birlikte çalıştığım insanlar var Seçkin. İnanır mısın nereli olduğunu bilmem. Sormam da. Benim için bir önemi de yoktur. Ama önemli olan onun insan olmasıdır. Dininin, dilinin, ırkının, cinsiyetinin, teninin, bunların hiçbir önemi yoktur. Yani e, önemli olan tek bir faktör vardır benim için, insan olması. Ve bence insanları, yani eğer sen sadece e, seninle aynı fikirde olan, seninle aynı inanca sahip, seninle aynı şeyleri düşünen insanlarla birlikteysen asla gelişemezsin. Ve eğer çevrende sadece bu tür insanlar varsa bana göre hayata çok sığ bir pencereden bakıyorsun. Ve asıl seni zenginleştirecek olan nedir biliyor musun? Farklı kültürlerden insanlarla tanışman, farklı inançlardan, farklı cinslerden, farklı bakış açılarına sahip insanlar. Budur aslında bizim zenginliğimiz ve ben neden sadece Hakkari'li olayım ki? Ya da bırak onu, neden sadece Türkiye'li olayım ki? Ben Malezya'da benim olsun istiyorum, Amerika'da benim olsun istiyorum, ondan sonra Avrupa'da benim olsun istiyorum, Afrika'da benim olsun, bütün dünya benim olsun. Ben dünyalıyım ve ben bir dünya vatandaşıyım. Ve kendimi de böyle görüyorum. Ve ben e, şunu da bazen e, kızıyorum, hani işte ülkeler arasındaki vizeli geçişlere. Fakat maalesef dünyanın şu anki e, durumunu da göz önünde bulundurduğumda diyorum ki evet aslında biraz da bu konuda bu ülkeler haklılar.
Ama ben dünyalıyım, dünya görüşüne sahibim ve insanlara da sadece insan oldukları için değer veriyorum. İnsanların onun dışındaki fikirleri, siyasi görüşleri, inançları, bunlar tamamıyla kendilerine ait olan şeyler. Bu benim asla bir insana karşı olan sevgimi, saygımı veya muhabbetimi etkilemez. Ben bir insanın görüşünün ne olduğuyla ilgili ilgilenmem ya da ne olduğuyla çok da çok da umurumda değil ya, bana ne? Yani eğer herkes aynı fikirde olursa o zaman burada bir sorun vardır. Eğer herkes aynı şeye inanıyorsa o zaman demek ki kimse düşünmüyor. İnsanlar düşündüklerinde farklı inançlara, e, ne bileyim farklı görüşlere sahip olurlar. Ve insanları zenginleştiren de budur. Bu yüzden e, keşke herkes dünya görüşüne sahip olsa diyorum. Ben buradayım, dünya görüşüne sahibim ve herkesi de kendim gibi dünya görüşüne sahip olmaya davet ediyorum.
Vallahi çok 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 güzel açıkladın abi. Çok güzel söyledin. Kesinlikle daha iyi bir insan olmak, e, network marketing'de de daha iyi başarının temelidir.
Bu arada çok özür diliyorum Seçkin. Çok, Seçkin çok özür diliyorum.
Buyur abi.
Ben e, asla böyle e, inancımla, e, işte görüşümle, e, fikrimle ya da ne bileyim buralı olarak ön plana çıkmak istemem. Bu yüzden de olabildiğim, mesela bazı insanlar bunun duygu sömürüsünü çok yaparlar, biliyor musun? İşte ben doğudan geldim, birçok imkansızlıklara rağmen bunu yaptım ve bunu sürekli dile getirirler. Hayır abi, yani e, bence e, İstanbul'daki bir insanla Hakkari'deki bir insan arasındaki tek fark onun sarf ettiği mücadele ya da gösterdiği çaba ve mücadelesidir. Yani ben böyle e, kurban rolünü sevmedim bugüne kadar. Hiçbir zaman da bunun arkasına sığınmadım.
Evet.
O yüzden bununla ön plana gelmek istemem ve bununla da tanınmak istemem. Eğer insanlar yarın beni hatırlayacaksa tek bir şeyden beni hatırlamalarını istiyorum. İyi bir insan olarak beni hatırlasınlar.
Kes-, kesinlikle abi. Ee, niye bu soruyu sordum? Burada hem kendini yok ben doğuluyum, şuralıyım, işte yok mezhebim bu, yok ben kadınım, erkeğim, kapalıyım, açayım diye kendine nedenler bulan insanlara örnek olman açısından işte e, ben iki üniversite mezunuyum, sen üniversiteyi bitir, üniversite okumamışsın ama e, yani aynı dili konuşabiliyoruz, aynı konuda vizyonlarımız aynı, aynı düşüncede olabiliyoruz. Yani o yüzden başarılı olmanın hiç bunlarla alakası olmadığını hem anlatabilmen için bu soruyu sordum.
Kesinlikle.
Hem de organizasyonunuzda böyle insanlar varsa, insanları bu şekilde e, yaftalıyorsak ya da bu şekilde kategorize ediyorsak bunun ne kadar yanlış bir önyargı olduğunu e, göstermen için, bu, buna örnek olabilmen açısından bu soruyu sordum. Abi son iki sorum. Bir tanesi senin için liderlikte üç tane kelime söylesen bana. Yani senin en öne koyduğun, liderlikte en önde tuttuğun, tabii ki birçok şey var, liderliği kapsayabiliriz, birçok konuyu içine alabilir ama en önemli üç konu nedir abi?
Abi bana göre e, liderlik bir kelimedir. O da etkidir.
Çok güzel.
Sen, efendim?
Çok güzel dedim abi. Tamam.
Sen e, etkileyebildiğin kadar iyi bir lidersin.
Evet.
Bazen e, bazı kişiler e, çevrelerinde aslında bir, bir kalabalık vardır, bir kitle vardır ve aslında bu kitlenin kendisini takip ettiğini düşünür. Fakat e, ortaya etki girdiğinde aslında sadece o insanlar onunla yürüyüşe çıkmıştır. İşte burada liderlikte etki devreye girer. Sen etkileyebildiğin kadar iyi bir lidersin. Kendine sorman gereken soru şu. Ne kadar etkilisin? Ne kadar etkileyebiliyorsun? Eğer etkileyebiliyorsan lidersin. Bana göre liderlik etkidir. Bunun ötesinde bir şey duymak istiyorsan ya da söylememi istiyorsan bana göre liderlik yap demek değildir, yapmaktır. Ve e, gerektiği zaman da arkada durmasını bilip şöyle bir tiyatro sahnesi düşün, tamam mı? Tiyatro sahnesinde orada tiyatroyu oynayan biri vardır ve o perdenin arkasında duran gizli bir bir kahraman vardır. Ve gerektiği zaman bence o lider arkada gizli bir kahraman olup, olup e, olarak durmayı ve ön planda birilerini e, yetiştirmeyi öğrenebilmeli. Bunun dışında liderlik bana göre yap demek değildir. Önce yapmaktır. Ve bunların hepsinin üstüne bir şey koyacak olursak da kesinlikle liderlik etkidir.
Çok teşekkürler abi. Ee, son olarak e, senin de çok kitap okuduğunu biliyorum. E, zaten kendin de yazdın. E, ayrıca bana da hediye ettin, gönderdin. Bunun için de tekrar teşekkür ederim. E, son olarak abi kitap tavsiyesi isteyenlere e, neleri tavsiye edersin?
Şimdi Seçkin, e, ben e, kitapla ilgili arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Değerli arkadaşlar, her gün bu işte kendinize rutinler oluşturun. Ve bu rutinlerden en başına da mutlaka günlük okumayı koyun. Ve kesinlikle sadece network marketing, kişisel gelişim veya liderlik kitapları okumayın. Şiir kitapları okuyun beraberinde. Romanlar okuyun. Biyografiler okuyun. Hikaye kitapları okuyun. Çünkü eğer sürekli aynı e, alandaki kitapları okursan bir yerden sonra tekrara düştüğünü zannedersin ve bu seni sıkar. Ve özellikle bizim işimizde akıcı konuşmayı oluşturman için ya da bazen dizeleri bir araya getirebilmen için şiir kitapları okuman lazım. O yapıyı kurabilmen için, o senaryoyu oluşturabilmen için romanlar okuman lazım.
İnsanların biyografilerini okuman lazım. Hikayelerini okuman lazım ki kendi takımında bu hikayeleri oluşturabilirsin. Ee, eğer işle ilgili de kitap tavsiyemi istiyorsanız, valla çok fazla kitap tavsiyem var. Çünkü ben e, bu işi yapmaya başladığım ilk birkaç ay ısrarla bana kitap okumamı söyledi benim sponsorum. Ben okumadım, direndim ve bizim oranın kışları çok çetin geçer Seçkin. Ee, şu an biraz azaldı ama bundan on beş yıl önce e, bir buçuk iki metre kar yağdığı olurdu.
Evet.
Ve kar yağdığında elektrikler falan da kesilir ve her bir gece saat dörtte akşam olur. Saat sekize kadar her bir gece bir yıl kadar uzundur. Bir gün yine böyle bir gece, gecelerden birini yaşıyordum ve baktım ki orada bir kitap var. Negatif Limanlardan Pozitif Sulara diye bir kitaptı. Cengiz Erşahin'in kitabı. Fevkalade bir kitap. Ee, ve o kitabı aldım okudum. Çok hoşuma gitti. Sonra ertesi gece bir daha okudum. Mesela sonra Peynirimi Kim Kaptı kitabını okudum ve o günden şimdiye kadar çok istisnai durumların dışında her gün muhakkak kitap okurum. Ve eğer okuyacaksanız mesela özellikle bu işte benim e, çok çok beğendiğim Düşün ve Zengin Ol kitabı çok önemli bir kitaptır. Robert Kiyosaki'nin İş Okulu kitabı çok iyidir ama şu an baskısı olmadığı için bulamayabilirsiniz. Randy Gage'in Risky is the New Safe kitabı e, çok iyi bir kitap. Güvende olmanın yeni yolu risk diye. Birçok insanın aslında şu anki yaşadığı durum, e, şu anki yani seçtikleri yolun güvenli olduğunu düşünüyorlardı ama aslında o yol çok daha riskli bir yol. E, onun dışında Stephen Covey'nin Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı kitabı olabilir. Ben hemen şuradan bir kitaplama da dönmek istiyorum. Kaçırmak istemiyorum. Mesela Büyük Düşünmenin Büyüsü, ondan sonra e, Büyümek için Yola Çıkanlar, liderlikle ilgili John Maxwell'in Çevrenizdeki Lider, İçinizdeki Lideri Geliştirmek, e, Liderliğin yirmi bir Kuralı, e, Liderliğin yirmi bir Yasası, liderlikle ilgili kesinlikle John Maxwell'in kitaplarını tavsiye ederim. Onun yani bu alanda yazdığı birçok kitap var. Ben hemen bir daha kitaplığıma dönmek istiyorum. Ne olabilir mesela? Ee, bunun dışında özellikle tavsiye edebileceğim e, Matsushita Liderliği diye fevkalade bir kitap var. Fevkalade bir kitap.
Abi, e, abi seste bir sıkıntı var. En son anlamadık ne söylediğini.
Diyorum ki özellikle e, Matsushita Liderliği diye bir kitap var. E, bu kitabın okunmasını tavsiye ederim. E, yeni başlayanlar için Peynirimi Kim Kaptı, Martı, e, Satış Bahçesi, bunlar yeni başlayanlar için. E, Zig Ziglar'ın e, satışla ilgili Satış yüz bir kitabı var. Kesinlikle bunu tavsiye ederim. E, umarım bu kadar faydalı olmuştur. E, ve e, şey kitabı, e, Düşün ve Zengin Ol'u gerçeği söyledim. E, Napoleon Hill'in kitabı. Bu da çok iyi bir kitaptır.
Hı hı.
Bunun dışında da aslında bir sürü kitap var ama herhalde arkadaşlarımız okuyacak olursa bu kadarı yeterli olur.
Abi çok teşekkür ederim. Ağzına, emeğine, yüreğine sağlık. Ee, bayağı zamanını aldık. Yaklaşık iki saat, bir saat kırk dakika olmuş. Ee, gayet keyifli geçti benim için. Hızlıca neredeyse saati bir yaptık abi. Ee, tekrardan
Eğer arkadaşlarımız da keyif almışlarsa, arkadaşlarımız da mutlu olmuşlarsa, e, biz de onlara bir şeyler verebildiysek, bu işte onlara az da olsa bir ışık tutabildiysek ne mutlu bize. Bizim de istediğimiz e, şey hikayesini belki de buradaki birçok insan bilir e, Seçkin, ama bir köyde her yıl e, buğday yarışması yapılır ve her e, çiftçilerden biri birinci gelir. Ve bir yıl e, yine e, televizyonların karşısında, kameraların karşısında yine aynı kişi birinci oluyor. Ve soruyorlar ona, diyorlar ki sen nasıl her yıl birinci oluyorsun? Bunun sırrı ne? Yani köydeki toprak aynı, su aynı, hava aynı, her şey aynı. Diyor ki ben yılın sonunda en iyi tohumlarımı komşularıma veriyorum. Ve haliyle buğdaylar yetiştiğinde rüzgarla onların polenleri benim de tarlama geliyor. O yüzden de benim buğdaylarım da iyi oluyor. Eğer biz bu işi yapan insanlar birbirimizi doğru yönlendirirsek, birbirimize doğru bilgiler verirsek bu sektör hepimize yetecek kadar büyük. Bizim birbirimizle uğraşmak yerine birbirimize destek olursak, şey diyor ya, çok güzel bir söz var. Diyor ki eğer şey yaparsak bölünürüz, birleşirsek çok daha güçlü oluruz gibi bir söz var. Şu an tam olarak aklıma gelmedi. Eğer biz de birleşirsek, birbirimizle uğraşmak yerine, birbirimizin pastasına göz koymak yerine birlikte bu pastayı nasıl büyütebiliriz düşünebilirsek, inan bana bu pasta hepimize yeter. Ve bizim bence asıl düşünmemiz gereken şey şu. Biz burada birbirimizin pastasına göz dikmek yerine bu işi buradan dünyaya nasıl açabiliriz? Bence asıl konuşmamız gereken konulardan biri bu. Ya da bu sektörü Türkiye'de nasıl daha iyi bir noktaya getirebiliriz? Ya da nasıl öyle etkinlikler yapacağız ki şirketler gönül rahatlığıyla kendi distribütörlerini bir araya getirecek. Ve biz bunları yaptığımızda inan bana bu sektör çok çok daha iyi bir noktaya gelecek. Bununla ilgili benim yapabileceğim şahsım adına her ne varsa bu haklı mücadeleyi yürütmeye hazırım. Ve ben inanıyorum özellikle bu süreçten sonra network marketing sistemi için çok daha iyi olacak. Çünkü şu an e, ekonominin üzerinde çok kara bulutlar var ve o bulutlar çarpıştığında altın yağacak. E, dünyada aslında bu pandemi bittikten sonra büyük bir ekonomik kriz oluşacak. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada küresel bir kriz oluşacak ve bence bu işin İkinci dalgasında e, yöneticiler ve üçüncü dalgasında da üst düzey yöneticiler işsiz kalacak ve bu insanlar bana göre gidecekleri, tercih edecekleri yer network marketing olacak. Şu an e, bu işi yapan arkadaşlara buradan şunu net olarak söyleyeyim. Kendinizi yetiştirin, kendinizi geliştirin. Bu insanların e, gelmek istediği, birlikte çalışmak isteyeceği liderler olun. Ve şunu düşünün, düşünün. Siz eğer şu an herhangi bir yönetici olsaydınız, e, kendinizle çalışmak ister miydiniz? Eğer buna cevabınız hayırsa bu süreçte e, kendinizi yetiştirmeye daha fazla zaman ayırın. Çünkü bu süreçte, daha doğrusu bütün krizlerde, en son yazdığım makalede de bunu yazdım. Network marketing krizleri sever. Tabii ki biz krizler olsun istemiyoruz. Ama eğer ortada bir kriz de varsa, bu çok klişedir ama krizleri fırsata çevirmemiz lazım. Biz de var olan krizden nasıl faydalanabiliriz veya bu krizi nasıl fırsata çevirebiliriz? Bence şu an en iyi fırsat network marketing. Bunu değerlendirirsek e, çevremizdeki insanlara da çok çok daha fazla faydalı olmuş olur.
Abi çok teşekkür ederim. Bu arada sen görmüyorsun e, ekranı. Yorumlarda da e, herkesin sana çok selam var. Herkes e, çok keyif aldığını e, ve teşekkür ettiğini belirtiyor. Bunu da söylemek istedim.
Ben de bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ve bir daha Seçkin'e bizi bir araya getirdiği için e, Seçkin'e ve Network Okulu'na çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatta üç şeyden vazgeçmeyin: sevmekten, gülümsemekten ve hayallerinizden.
Abi süpersin. Seviyoruz seni. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hayırlı, hayırlı geceler.